Her şey kendi arayışımla başladı işin doğrusu. Zaten her zaman herkese de onu diyorum verdiğim eğitimlerde de. Yani bunu öncelikle kendiniz için alın bu eğitimi, kendiniz uygulayın kendinize. Sonrasında isterseniz başkalarıyla paylaşmak isterseniz başkalarıyla da çalışmalara devam edebilirsiniz diye. Benim kendi tam benlik kitabımda da anlattığım kendi hikayem, kendi sürecim, kendi sorunlarım diyeyim <laughs> ve onları çözme isteğim. Anladım ki onları benden başka çözecek kimse yok benim için. Beni bu arayışlara itti ve ben değişik yöntemler denedim. Mühendis bir geçmişim olduğu için ODTÜ mezunuyum. NLP dediğimiz bu Neuro-Linguistic Programming dediğimiz, yani beyni değişik şekillerde formatlama. Bunların eğitimlerini aldım ama bir şey eksik, bir şey eksik ya da işte ne bileyim başka bir derin anı süreci eğitimleri alıyorsunuz ama gene de bir şey eksik. Eksik olan şeyin ruh olduğunu anlamam bayağı uzun bir zaman aldı. Ona da nefes sayesinde eksik olanın ruh olduğunu anlama fırsatı buldum diyebilirim. Nefes çalışmaları gene böyle bir ablamın hastalıklarının arayışı sırasında tamamlayıcı bir tıp olarak ya da alternatif bir yöntem olarak neyi araştırıp neyi yapabilirizin peşinde koşarken böyle birisinin ya bir de şunu da deneyin dediği bir çalışmaydı ve biz o gün ablamla birlikte gittik. Sürüne sürüne götürdüm ben onu ve oradan full enerji, o ne kadar harika bir şeymiş bu, işte bunu biz hep yapalım, daha önce niye yapmadık ki diyerek böyle mutlu mutlu yürüyerek çıktık. Ve ben o gün öyle bir karar aldım. Bu dedim her neyse ben yani bunun sonuna kadar gitmek istiyorum. Bu yani sanki sonu varmış gibi. Yani nefesin hayat olduğunu, hayatın da yani hani yaşarken deneyimlenen bir şey olduğunu düşünürseniz, hani söylediğim şeyin biraz ne kadar büyük bir şey <laughs> olduğunun farkına varabilirsiniz. Ve ben nefes daha derin, daha derin, daha derin, daha çok nasıl öğrenebilirim, ne yapabilirim nefesle ilgili araştırmalarına girdim. Yurt dışından eğitimler aldım. İşte bir takım uygulamalar kendimde işte dediğim gibi yapmaya başladım vesaire vesaire. O sırada da bir ofis boşaldı. İşte o ofiste ben o çalışmaları başkalarıyla da yapmaya başladım. Derken şirket kurdum. İşte danışanlarım oldu. Derken derken kendimi böyle bir hani bu çalışmaların içinde buldum. Fakat orada bile arayışım yani gene de bitmedi. Çünkü nefes de her şeyi çözümleyemiyor. Yani bazı şeyleri gösteriyor, bazı şeyleri algılatıyor. Fakat bazı şeyleri insanın kendisinin birebir böyle kanlı canlı görmesi, deneyimlemesi gerekiyor. Nefes biraz enerjiyle çalışıldığı için, beden üzerinde bir beden terapisi olduğu için orada onu deneyimliyor ve güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ancak atıyorum nefesin aile ya da daha köklü bir inanç konusunda yapabileceği bir değişimi kişiye bizzat göstermek de gerekiyor. Bu yüzden örneğin aile dizimi çalışmalarını Buna entegre etmeye başladım. Aile dizimi eğitimlerini almaya başladım. Gene yurt dışından, yurt içinden, değişik yerlerden, tek kanallı değil, çift kanallı her zamanki gibi. Ve hem nefes hem aile dizimi çalışmaları yaparken Access dediğimiz başka bir yöntem, sadece zihin ve yargıları silmeye yönelik başka bir yöntemle tanıştım. Bunu da bir bütün olarak, yani insanın, kişinin bütün sisteminin içinde düşüncelerin de çünkü olumsuz durumlar yaratabileceğinin farkında olduğum için bunların da çözülmesi, arındırılması gerektiği konusunda bir karar aldıktan sonra bunun da eğitimlerini almaya <laughs> başladım. Yani genelde yaptığım şey çok bütünsel bir yaklaşımdı, onu anlatmaya çalışıyorum. Örneğin bir nefes çalışmaları yapan insanlara bakıyorum, sadece nefes çalışıyorlar. Ya da aile dizimi yapan insanlara bakıyorum, sadece aile dizimi yapıyorlar ve bütün bunların hepsinin bir genel çözüm arayışı içinde tek bir teknikle çözülebileceğine dair bir inançları var. Fakat benim bakış açımda bir beden terapisti olduğu kadar nefes gibi bir zihin terapisi de gerekli. Access gibi ve aynı zamanda biz bir matriksin içindeyiz. Bu matriksin de bu değişkenlerinin de farkına varılması gerekiyor. Yani sadece kendi bedenimiz ya da sadece kendi düşüncelerimizden oluşmuş durumda değiliz. İnsan çok dallı bir ağaç, çok köklü bir ağaç öyle bakıldığında. Ağacın hem köklerine hem dallarına hem gövdesine bakmak <laughs> gerekiyor özetle. Güneşi nasıl alıyor, toprağa ne kadar tutunmuş, değil mi? Bütün bunlara bakıldığında bu bütünsel sistemin içinde kişi bana geldiği zaman, yani ben atıyorum aile dizimi istiyorum ya da işte nefes çalışmak istiyorum demesine gerek kalmıyordu. Çünkü ne gerekiyorsa ve nasıl olması gerekiyorsa koşullar ve durumlar gereği ne gerekliyse zaten o çalışma içinde yapılıyordu. Bu şekilde bir ilerleme söz konusuydu. Evet, bunlar bahsettiğim yöntemler tamamlayıcı ya da aslında koruyucu sağlık yöntemleri diyelim biz bunlara. Gerçekten kişinin sağlıklı olabilmesi için doğru bir zihinsel yapıya, yani çarpık düşünce ya da olumsuz negatif düşünce kalıplarından arındırılmış bir zihinsel yapıya sahip olması gerekiyor. Zihnin işleyişi gereği. Onun dışında sağlıklı bir beden, tabii ki düzenli, düzgün çalışan organlardan bahsediyoruz ve hani kişinin o kendini dengede bulduğu, kendini sağlıklı, huzurlu ve mutlu hissettiği bu hani o şeye ulaşabilmesi için yaşadığı bazı, geçmişte yaşadığı bir takım acı deneyimleri varsa bunların da o kişiden arındırılması ya da daha farklı bir süzgeçten geçirilmesi gerekiyor. Bütün bunları yaptığımız değişik terapilerin isimleri bunlar.
Nefes, daha sonra isterseniz üzerinde uygulama da yapabiliriz. Uygulamayla nefes ve kendimizi nasıl daha iyi nefesle tanıyabiliriz, hayatımızı nasıl daha derinlemesine anlayabiliriz, neyi neden yaptığımızı. Nefes bize bu anlamda çok büyük bir aracı. Bir kere her zaman bizimle, her zaman farkındayız. Onsuz zaten hayat yok her şeyden önce. Ama hiç farkında olmadan alıp verdiğimiz bir şey. Hani hiç farkında olmadığımız bir şeye biraz farkındalık verdiğimizde bir dakika ya ben almadan önce tutuyorum galiba. Ya da birini dinlerken ben galiba nefes bile almıyorum ya da <laughs> ben verirken çok zorlanıyorum dediğimiz noktalarda bunu biz hayatın genellemesine paralelde de aktarabiliyoruz bu bilgileri. Çünkü nefes ve hayat çok birebir bağlantılı. Öyle olduğunda da ya ben evet galiba hayatta da bazı şeyleri hani bırakamıyorum kolay. Hani düşünce sistemi olabilir, bir kişiye bir bağlılık olabilir. Hani birine bir işte gönül bağlılığı olabilir ve kopamıyorum. Hani yeni bir şeye başlayamıyorum ya da hayatım duruyor, durağan ve sanki bir şey olsun diye bekliyorum ama ne beklediğimi de bilmiyorum gibi bir farkındalık geliştirebiliyor. Güzel olan nefesin paternini siz değiştirdikçe ve akışını sağladıkça hayatınızda da akış başlıyor olması. Aynı şekilde hayatınızda da siz durağan yerlerinizi fark ederseniz ya da neyi neden alıp veremediğinizi fark ederseniz bu da sizin nefesinizi etkiliyor. Çift taraflı bir şey bu etkileşim. Dolayısıyla aslında kişiye verdiğimiz şey nefes çalışmalarında en başta verdiğimiz şey farkındalık. Ve farkındalık çok değerli bir şey. Yani çünkü bir şeyi fark etmeden onu değiştirme olanağınız yok. Hani ben eğer kendimde bazı şeyleri fark edip bunu bir dakika ben bu şekilde yaparsam daha farklı olur deyip kendime kabul ettirebilirsem ancak ve ancak o zaman ben aslında evet daha farklı, daha yeni, daha dönüşüm içinde bir ben olabilirim. Öbür türlü birilerinin bir şeyler yapmasını bekliyorum. Düzelmelerini bekliyorum. Bana iyi davranmalarını bekliyorum. Beni daha çok sevmelerini bekliyorum. Bekliyorum da bekliyorum ve hayatımı da aslında beklemeye alıyorum. Bu tarafta kendim kabul ettiğimde gücümü de kabul etmiş oluyorum. Kendi hayatım üzerindeki gücü kabul etmiş oluyorum ve bu beni çok güzel bir şekilde motive ediyor. Daha iyi bir ben olma yönünde değişime ve dönüşüme motive ediyor. Güzel olan bu. Çabuk olmasının nedeni de bu. Çünkü bütün yani güç bende. Hani ben karar veriyorum, ben istiyorum, ben inanıyorum olacağına ve oluyor. Öbüründe birileri yapacak, belki olacak, belki olmayacak. Ki olma olasılığı düşük. Çünkü onların gerçekten benim üzerimde böyle bir etkisi yok. Bütün bunları ben sanal olarak kaçış planlarım içinde kendim aslında uyduruyorum diyeyim. İşin doğrusu kendinle yüzleşmek, kendini ne bir dev aynasında ne de bir hani komik bir şeyde, cüce aynada değil, olduğu gibi Olduğun halinle görebilmek, kendini tanıyabilmek, gerçekten nefes size bunları çok güzel aktarıyor. Bundan sonra gelecek olan çözümlerin içinde de dediğim gibi bazı zihinsel kalıplarım var diyelim ki ben bunları değiştirmek istiyorum. O zaman başka bir terapiye ihtiyacım olabiliyor. Ya da ailemden getirdiğim ve bana ait olmayan, içine doğduğum bu sistemin bir takım saplantılı ya da bana hizmet etmeyen düşünceleri olabiliyor. Ve ben bunlardan da arınmak istiyorum. Bunun için de işte aile dizimi dediğimiz o terapiden faydalanıyoruz. Evet, bu terapiler yoğunlaştıkça, çoğaldıkça aslında fark ettiğim şeylerden biri de şu: çoğumuz benzer yerlerde takılı kalıyoruz. Çok benzer noktalarda. Bu benzer noktalar birinde olan bir şey diğerinde de bir hani en azından feyz alabileceği, ona bir ne bileyim hem umut vaat edebileceği, bak bunda oldu, bu yaptı anlamında gösterebileceğimiz, hem de aslında çok merak edilen bir konuyu böyle açığa çıkarmak adına bu terapilerde ne yapılıyor? <laughs> Çünkü evet dediğiniz gibi çoğu insan bu konulara yabancı. Aslında toplumda yeni yeni kırılmaya başladı değil mi? Bu hani psikoloğa gitmek ya da bir terapi, bir destek almak, bir rehberlik almak normal bir hani norm haline gelebildi. Eskiden deli şeyi damgası yememek adına değil mi? İhtiyacımız olduğunda bile böyle konuları reddediyorduk. Şimdi böyle yani modern toplumun gerektirdiği yeni çağımızın yeni problemleri de eklenince eskilerin üstüne bu bir yaygın bir hal aldı. Yani hani artık terapi almayan ya da <laughs> psikoloğa gitmeyene tuhaf gözüyle bakılıyor. <laughs> Öyle bakıldığında bir destek almak her zaman için hem işleri kolaylaştıran bir şey ve aynı zamanda adı üstünde rehberlik. Yani rehberlik aslında burada verilen rehberlik aslında hayatın rehberliği. Yani kişi gerçekten sağlam ve dengede bir şeyde olsa, enerjide olsa kendi kendine de bu rehberliği alabilir. Yani kendinin de çok rahat farkına varabilir. Ama sorunumuz biz ne kendimizle baş başa kalmayı öğrenmiş bir toplumuz, öyle değil mi? Yani biz genelde başkaları ve başkalarının mutluluğu bize öğretilir ve onlar üzerinden biz, onların geri dönüşü üzerinden kendimiz mutlu olmayı hedefleriz. Bu bizim genel toplum yapımızdır örneğin. Böyle bakıldığında kendine dönmek, kendin için bir şey istemek, kendin için almak biraz sanki bizim toplumumuzda suç gibi görülüyor ya da bencillik ve büyük bir olumsuz bir davranış gibi değerlendiriliyordu diyelim en azından şimdilik. Genel sorunlarımız evet toplumsal normlarımız, kendi kabul değerlerimiz, ailevi değerlerimiz nedeniyle günümüz toplumunda bunların tam uyuşmadığı noktalarda sıkıştığımız yerler.
Birey olarak bazen bunların içinden çıkamayabiliyoruz. Ancak şu var, yani her birey kendince benzer şeyleri yaşıyor. Bunu fark ettikten sonra dediğim gibi bazı örnekleri alarak, terapilerden yaşadığımız örnekleri alarak, başarılı örnekler var, başarısız örnekler var. Onun da nedenini anlatacağım. Diğer insanlara da feyz olabileceğimizi düşündük hep birlikte ve ibret-i alem olsun diye <laughs> bu kitabı oluşturduk. Danışanlarımın da kendi istekleri, arzularıyla oldu. Onların hikayeleri, onların yaşam hikayelerinin içinde bu çözümsüz kaldığı yerlerde, bana geldikleri noktalarda biz bu çözümleri onlarla birlikte nasıl ürettik ya da üretemedik, onu anlatıyorum. Üretemedik kısmına gelince neden üretemedik? Şimdi şöyle, en başta dediğim gibi bazı şeyleri kendi sorumluluk alanımıza aldığımız zaman değiştirebiliyoruz. Fakat içimizde büyümeyen bir ergen varsa, büyümeyi reddeden bir çocuk varsa, yaşımız kaç olursa olsun, bu noktalarda biz biraz direnç gösteriyor oluyoruz. Evet, bu da olasılık dahilinde olan bir şey. Yani neden ben değişmek zorundayım? Yani ben kendimce gayet doğru ve düzgün davranırken neden bu durumları hak ediyorum? Yani neden bunlar benim başıma geliyor gibi neden, neden, neden sorularıyla bir çeşit direnç içine girdiğimiz zaman kabule geçemiyoruz. Kabule geçmeyince de kendimizi iyileştiremiyoruz. Kabul etmemiz gereken şey şu: nedenin önemi yok. Neden bir türlü değil, bin bir türlü nedenimiz olabilir durumumuzla ilgili olarak. Belli bir kişi değil, bir sürü kişiler durumun içinde dahil olmuş olabilir. Ancak olayın merkezinde biz varız. Atıyorum, diyelim ki bize birilerinin kötü davranmasına maruz kalmış olalım. Ve bu durumun bizde yarattığı bir takım güvensizlikler ve korkulardan arınmak isteyelim. O insanların bize olan davranışlarını değiştirmek mi kolay? Bizim kendi etki ve yetki alanımız içinde olan duygu ve düşüncelerimizi değiştirmek mi kolay? Artı nasıl daha iyi olurum ya da kendimi daha iyi nasıl hissederim sorularının peşinde gitmek ve onların çözümlerini aramak mı kolay? Yoksa neden bana böyle davranılıyor ya da neden bu oluyor, neden bu hep başıma geliyor deyip hani bir çocuk gibi böyle bir direncin içinde olmak mı kolay? Demek istediğim şey bu ve buralarda bazen doğru zaman, doğru yer, doğru insan, kutsal geometri çalışıyor. Her şeyin bir zamanı olduğuna inanıyorum. Herkesin ve her şeyin bir zamanı olduğuna inanıyorum. Açıkçası benim için bazı şeyleri anlamam 40 yıl geçti. Ondan sonra oldu. <laughs> Hani ben de öyle birdenbire anlamadım. Bu da bir seçim. Ben de başkalarını suçlayarak uzun zaman hayatımda belli karamsar, depresif dönemler yaşadım.
Ama şu an görüyorum ki onlar da bir seçimmiş ve belki de şu an danışanlarımı daha iyi anlamam için, kitapta da öyle yazıyorum zaten, aslında birer fırsatmış. Çünkü o zaman yani her şey benim için güllük gülistanlık olsaydı eminim ben de şu an bana gelen danışanları yargılayabilirdim kolaylıkla. Yani nasıl oluyor yani göremiyor musunuz yani bu kadar kolay bir şey anlamıyor musunuz diye karşı çıkabilirdim. Halbuki gerçekten ihtiyacımız olan tek şey anlayış. Ve bu çalışmalarda da zaten yapılan tek şey o anlayışı sergilemek, o tutumu sergilemek. Asıl ihtiyacımız olan şeyin ben bu olduğuna inanıyorum. Birinin bizi gönülden dinlemesi, gerçekten kalbini açması ve bize güvenli bir ortam sunması. Ki biz kendimizi rahatça değerlendirebilelim, objektif bir şekilde kendimize bakabilelim. Olanı olduğu gibi görebilelim. Sanal bir takım şeyler yaratmadan, işte şöyle oluyordu da böyle oldu, o bana bunu yaptı da böyle dedi de demek yerine olanı olduğu gibi gösterebilecek, onu bizimle birlikte anlayışla ve şefkatle değerlendirebilecek bir alana ihtiyacımız var. Terapilerin sunduğu şey genel olarak bu. Kişiyi o yargısızca ve o güvenli ortamda değişime ve dönüşüme bir şekilde yardımcı olmak, rehberlik vermek gibi. Bu arada bugün Dünya Rehberler Günü'ymüş. <laughs> Böyle bir rastlantı var. Evet. Rehberlikten kastımız her anlamda rehberlik. Aslında rehberlik burada Dünya Rehberler Günü sanırım yani gezilere rehberlik edenler ki onlar da sembolik olarak aslında hani ruhsal rehberlikle ya da bahsettiğimiz hani kişisel rehberlikle benzer bir şey. Düşünsenize tanımadığınız bir ülkede, tamamıyla diline yabancı olabileceğiniz bir yerde o insana güvenerek, değil mi? O yolculuğa çıkıyorsunuz. Tam olarak da bizim terapilerde yaptığımız şey bu. Aslında hiç deneyimlemedikleri bir alanda, belki de biraz da ruhsal bir alanda, belki de biraz da maneviyat olan bir alanda çok farklı deneyimleri yani bizler sayesinde ve bizlerin eşliğinde deneyimliyorlar ve unutulmaz deneyimler oluyor ve gerçekten iz bırakıyorlar ve yeniden tazelenmek gibi düşünün bunu. Yani insanın kendine olan inancı, başkalarına olan inancı ve Tanrı'ya olan inancının tazelenmesi. Ben öyle değerlendiriyorum. İhtiyaç hep vardı fakat dediğim gibi biraz kabul görür hale geldi. Artı evet modern yaşamın gerektirdiği bir yalnızlaştırılma, bir işte hele hele şu Covid döneminde değil mi? Birbirimizden uzaklaşma, o desteği, birbirimizin o desteğini alamama gibi durumlarımız da söz konusu olunca ve toplumumuzda da yani yaşlılar ve onların sorunları, gençler ve onların sorunları, kadınlar ve onların sorunları gibi böyle değişik değişik hani toplumsal alanlardaki şeyler daha bilinçli bir şekilde paylaşıldıkça, haber oldukça evet ihtiyaç olduğu en azından artık kanıtlanmış ve <laughs> gösterilmiş oldu. Ve artık dediğim gibi normalde karşılanır oldu güzel olan. Bireyde.
<laughs> Bireyde. Bireyin kendi başına evet sorunlarını gerçekten de objektif bir şekilde ele alması gerekiyor. Yani kimseyi suçlamadan, kendisi de dahil olmak üzere, kimseyi suçlamadan, olanı olduğu gibi görerek, kabul ederek ve bunu gerçekten kendinde iyileştirmeyi isteyerek, bunun olacağına inanarak kendisini iyileştirmesi, kendisinin içsel dengesini bulmak için arayışa girmesi gerekiyor. Öbür türlü yani o birey sağlıklı olmadan aile sağlıklı olmuyor. Aile sağlıklı olmadan toplum sağlıklı olmuyor ve hepsi birbirine çok bağlı. Ben hep onu diyorum, yani herkes kendisi için gerçekten kendisini mutlu edecek şeylerle uğraşsa ve yani bunun adına da bencillik demiyorum, bencilik diyorum. Bu ben kavramını geliştirse, ben ne yaparsam mutlu olurum bu hayatta, beni ne mutlu eder bu hayatta, ben neyi almaktan vermekten keyif alıyorum, ne yapmaktan hoşlanıyorum gibi sorularla küçük yaştan itibaren kendine bu şekilde güdümlerse ve hedefleri olursa, kendi yaşam motivasyonlarını bulursa kişiler zaten o uğurda uğraşacakları için, o uğurda çaba sarf edecekleri için doyumlu ve huzurlu bireyler olacaklardır diye düşünüyorum. Bu da toplumun iyileşmesi için genel olarak bence olmazsa olmazlardan. Çünkü toplumumuzun genel sorununa bakıldığında doyumsuzluk demeyeyim ama genel bir mutsuzluk var. Çünkü kendimizi gerçekleştirmekle ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz. Yani kendimizi gerçekleştirmenin ne kadar değerli bir şey olduğu hiçbir okulda ne de bir kursta öğretilmiyor. Bunu kendi kendimize süreç içinde, zaman içinde ve yaşamımızın dönemleri içinde kendimiz bulmak durumunda kalıyoruz. El yordamıyla. Aslında evet, sorunu böyle gören benim. Yani bunu kendini gerçekleştirmek sorunu olduğunu gören benim. Onların bundan haberi yok. Onlar şöyle geliyorlar. İşte sevgilim beni terk etti <laughs> ya da işten atıldım. Ben bolluk ve bereket istiyorum. Var bu örneklerin hepsi burada yazılı. Ve ben orada kişileri biraz gerçekçi durumlara ve olanın ne olduğuyla ilgili, gerçekte ihtiyacın ne olduğuyla ilgili konulara yönlendirmekle görevli olan kişi oluyorum. <laughs> Örneğin bolluk ve bereket isteyebiliriz. Çok normaldir ama alma kapasitemiz yoksa bolluk bereket her yerde var. Ben buna inanıyorum. Yani gerçekten nefesi düşünün. Nefesi niye alamıyoruz? Niye nefes almakta zorluk çekiyoruz örneğin? Nefessiz mi kaldık? Havada yani nefes şeyi mi var, azlığı mı var? Hayır. Bu tamamıyla kişinin kendisinin kendisine koyduğu blokajlardan oluştuğu için bolluk ve berekete ulaşamayan bir kıtlık bilinciyle örneğin büyüdüyse, kendisi için hep azla yetinmeyi, hep bir şeylerin biteceğiyle ilgili endişe duyduğunu düşünün. Yani bolluk bilincine geçmesi için belli bir süreç, belli bir farkındalık gerekiyor. Ve işe daha temel şeylerden başlamak gerektiğine yönlendiriyorum. Örneğin bolluk ve Bereket üzerine bir niyet üzerine nefes çalışmıyoruz da biz hayata güvenmek üzerine çalışıyoruz öncelikle. Adım adım ilerlememiz gerekiyor çünkü. Hayatın bize her zaman destek olacağına dair bir inanç geliştirmemiz gerekiyor ki o bolluk bilincine tekrar yani adım adım geçebilelim. Öyle değil mi? Tabii ki terapilere devam. <laughs> Onlar benim kendimi geliştirmem açısından ve yazma yeteneğimi geliştirmem açısından beni çok besleyen bir iş olduğu için terapilere yani Covid nedeniyle online bile olsa devam ediyorum. Eğitimlere devam tabii ki. Tabii ki yazmaya da devam. Yani yazma süreci bir farklı konulara değinilebilir ya da başka konulara geçiş yapılabilir ama genel olarak gene kişisel gelişim temelinde, yani bir roman bile olsa ya da bir gezi anı kitabı bile olsa bir kişisel gelişim temelinde gene bir maneviyat tarafında olan çalışmalar oluyor. Ve yani herhalde benim yolum böyle bir yol. Hem yazacağım hem yaşayacağım. Yaşadıklarımı yazacağım, yazdıklarımı yaşayacağım. <laughs> Süreç böyle gelişiyor benim için.